Bu da kanka.
Ha solda lan.
Oğlum ne oldu? Bana ne oldu?
Site.
Oğlum ne oluyor? Bu ne?
Nice oğlum hele.
Çöz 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 çöz.
Çözeyim mi, ultim geldi.
Ne oldu ki Semih?
Kanka bana değişik bir şeyler oluyor. Böyle bir şey oyunda yok ki. Ne oluyor bana? Az önce <laughs> ekranım yeşillendi az önce.
Sana özel güç yüklediler.
Oğlum yemin ediyorum ekranım yeşil oldu. Bu hangi hero yaptı bunu?
Last main.
On.
Spike down B. Last player standing. One enemy remaining.
Oh my god.
Kanka şöyle, şimdilik bir şey yok herhangi bir takım konusunda. Zaten olduğu zaman açıklayacağım. Bir de dediğim gibi e, harbiden yoruyor beni. Takım niye yoruyor? Ben yaklaşık seksen saat falan ayda yayın yapıyorum arkadaşlar. Takımla da şöyle düşünün. Haftanın beş gün en az yapıyorsunuz. altı gün oldu oluyor. Bazen yedi gün oluyor turnuva zamanları. Ve haftanın beş günü en az beş altı saatten antrenman yapıyorsunuz ve bunun dışında da yayın yapıyorum ben. Onu da çıkardığın zaman kendi özel hayatıma çok az zaman kalıyor ve harbiden yoruluyorum yani. Mental olarak da fiziksel olarak da çok yoruluyorum. Bu beni hani takımda oynarken hani şey yapan, yoran en çok şey buydu. O, o zaman da tam kendinizi veremiyorsunuz çünkü maç izlemeniz lazım, kendinizi geliştirmeniz lazım, üretmeniz lazım, formda kalmanız lazım ve mental olarak da yüksek olmanız lazım. Bu kadar saat, bu kadar bu bilgisayarın başına oturduğun zaman da bu yoruyor. O yüzden biraz daha dinleniyorum şu anda. Yani yakın, hani yine yakın dönmek istiyorum, istiyorum da biraz daha zaman lazım.
Çektim.
Bir düşman.
Nice lan. Nice lan.
Helal olsun lan sana.
Bal damlıyor bal.
Ultin var.
Behind yellow, behind yellow.
Helal lan.
Vallahi yaptım hareketimi.
Nice.
Last player standing. Spike planted.
We're not.
Three.
Shut up, he's playing.
One enemy remaining.
Info?
Neler yapıyorsun ya? Bir H P Sky.
İkisi de orada mı?
Biri burada. Sky gördüm.
Bir düşman kaldı.
Son adam bir H P.
Spike A'da düştü.
What the fuck?
Semih duvar arkası, duvar arkası.
altmış beş.
Bro, easily. Bir ona bir ona.
En arkada. Ta burada. Burada.
Çöz çöz istiyorsan. Çöz çöz bırakma.
Çözdüm bu arada, çözdün çözdün. Soldan geldi.
Aa! Oy!
Aynı benimki gibi.
Lörke.
O ayıp
Oha!
Biri öldü.
One B lobby. Two B lobby. Sage and Cypher.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Değil mi? Far.
Bir düşman kaldı.
Actually challenge right now.
Give me my ace! Give me my ace! Bro!
Biri büyük ihtimalle wall'un arkasına geçti.
Uh, right side close.
Bir düşman kaldı.
Hot.
Var.
Window.
No more.
Reyna, can you come?
One more side.
Remaining.
Uh, window last.
Duruyor.
Sage is A.
Oynuyoruz mu?
Uh, one lamps.
Sen büyük oyuncusun. Bravo benim aslanım.
Nice, one more
Gel.
Lamba diyor. Arkandan kovalıyor.
Lambada. Heaven.
Heaven'a, Heaven, Heaven'ı duyduk. Öldü Heaven. City'ye bakıyor.
One more lamps.
Biri lambadaydı galiba lan.
Öldü.
Helal.
Abi yemin ediyorum büyük.
Flash attım.
Kardeşim. Oy!
Neler yapıyorsun ya?
I'm going long. They put orbs here. They have a, they have some kind of knowledge. Flashing top right. Flashing back sight. Flashing back sight one more time. Fucking move and move and move. Go. Stunning C T. Jace R.
Yikes. Cutting their vision. Three. One enemy remaining.
Ya adamlar.
Ha gayret ha.
Görüş kısıtlanıyor.
Alay City. En az üç City var.
otuz saniye.
Ananı sikeyim.
Dönem.
Ben kaçırdım. Ne, ne oldu Ferit?
Şu ayak sesi attım be.
Aa, en arkada.
Bomb down.
Tamam.
Man down.
Flash atıyorum bir tane daha. Dip, dip götürüyorum.
Oğlum ben oyunu ara vereyim lan. Daha iyi vuruyorum.
Solda.
Harbi öyle oluyor senin ha.
Oğlum benim yer nerede? Ne
Birisi altta.
Bomb down, bomb down.
Şurada bir de şuradaydı.
Tamam.
Duvar açtı, duvar açtı.
Bomb down.
Nice.
Güzel duvar açtı.
Dedin ama dedin.
Abi anlamıyorum ki duvar açıyor da ne?
Her yere açılıyor.
Oğlum ben ara vereyim diyorum size.
Burada, seni burada geliyor geliyor burada bir yerden geliyor.
Gelsin kanka! Bela! Gelsin lan! Kralı gelsin lan!
Gel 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 gel.
Up a teammate, so very awkward, at least from a caster side of things. But even then, still back. ShahZaM catching up that rotation from V one. It's fast, it's furious. There's two
Fucking Shaz is on one right now, dude. Woo! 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 Oh, I thought he hit that.
Able to get a third. Instead, now still playing around pivot. That cage goes down.
Woo! Ace! No! Sick!
Behind the smoke. Behind the smoke. Yeah, you can go there.
Bir düşman kaldı.
Oy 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 oy.
Hala buradayım.
Ay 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 man.
Is?
Oh, Dapper.
I don't believe.
Ooh!
Oh, wait.
Say it again. Say you don't believe again.
Can he pull it off? He starts off strong.
Surely not. They can't. Oh no, V one cannot lose this round.
Oh my god, he's talking to me.
V one against Whippy.
You saw him.
The bomb plant's so fucking long. In this game, bro.
Dude, he's playing him like a fiddle.
Oh my
He's playing him like a diddle.
Oh my god.
My god, Dapper's cracked jacked.
oh, Oh my god.
He's actually outplaying him so hard. Holy shit.
Holy fuck!
God. Oh my god.
Holy fuck! That was so good!
Backside lan, backside lan.
Remaining.
Nerede ya?
Buz kırpmış.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike B'de düştü.
Bir can kaldı.
Aldı, güzel oynadı ya. Helal be, bravo. Bravo bravo.
Site bir.
Bekle kanka, kapı kapalı, başka yerden geliyorum.
öldü.
Açık kapı buldum, bekle. Flash'ın var mı, at. Kanka ölme, oyalı ölme diyorum kanka.
ya Sikeceğim, nereden dolanıyorsun oğlum, bak beni tilt etme bak. Amına koyarım bak.
Oğlum ne oldu amına koyayım?
Flash attım sola git.
Bir düşman kaldı.
O da.
Ya seni bitirmiş bu oyunu ya.
Ben bu jeti bitirmişim oğlum ya, baksana havada vurdum adamı. Kere gördün oğlum, bir tepki versene kere, oy moy da ya.
Kanka var.
senin gibi takım oy da havada vuruyor.
Ben
Havada vurdum oğlum işte.
Versene senin senin senin.
He.
Hel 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 hel.
Yok yok yok, beş saniye beş saniye. Yavaş yavaş.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes, every time, and they reaching out for.